Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Excel öğreniyorum. Temel ve orta seviyenin ilk bölümünü, yani Excel başlangıcı 12 alt konuda hep beraber işledik arkadaşlar. İkinci bölüm olan Excel'i kullanıyoruz. Yine 17 alt konuda hep beraber işlemiş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi Excel'de formül kullanımı bölümüne geçiyoruz. Bunu da şu an için 17 alt konu olarak planladım. Tabi bu sayı artabilir arkadaşlar. Ve ardından son bölüme geçeceğiz. Excel'de tablo çizim ve stilleri de 18 alt konuda planladım arkadaşlar. Videoların hepsine YouTube üzerinden arama kısmına Degarado yazarak enterladıktan sonra kanalıma ulaşarak kanalımdaki oynatma listeleri kısmına giriyoruz ve ardından sıfırdan Microsoft Office Excel eğitimleri oynatma listesinin tamamını görüntüle dememiz yeterlidir arkadaşlar. Burada bütün seri halinde videolarıma ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bundan sonraki yayınlayacağım bütün ders videolarına ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bu eğitim serisi videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoların altına yorum atmayı unutmayalım. Aynı zamanda beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, bu videomuzda arkadaşlar Excel'de hazırlamış olduğumuz tablolardaki formüllerde veya fonksiyonlarda bir değerlendirmeyi nasıl yapabiliriz? Bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın şöyle bir tablomuz var. Bu tabloda aylara göre satışlar var. Bu satışların tutarları ve miktarları girilmiş. Ben de ortalama satış miktarı başarı durumu için bir formül yazmışım. Demişim ki işte 105'in üzerindeyse satış başarılı, 105'in altındaysa satış başarısız şeklinde bir iç içe iki tane formül girerek sonucu bulmuşum. Evet, satış başarılı gözüküyor şu anda. Herhangi bir değeri biraz düşürdüğümde, evet, ne oldu? Satış başarısız demedi bu sefer. Ne yaptı? Hata verdi. At dedi. Ben bunu nerede hata yaptığımı formüle bakarak bulmaya çalışmam lazım. Ama bazı formüller vardır ki iç içe o kadar çok fonksiyon olur ki hataları artık görmek daha da zorlaşır. Bundan dolayı biz Excel'in sunmuş olduğu formül değerlendiri kullanabiliriz. Formül değerlendir şu sekmelerdeki formüller kısmında şu formül denetleme bölümünün içerisinde formülü değerlendir kısmındadır arkadaşlar. Bakın buraya tıklattığımda bana formül değerlendir formunu açtı. Hemen altına değerlendir diye bir buton var. Değerlendir butonuna bastım.
Bana ilk yaptığı işlemden itibaren göstermeye başladı. Bakın ilk işlem neydi? Şu fonksiyon çubuğundan göreceksiniz ki ortalama alma işlemiydi. Ortalamayı aldı. Burada bir hata vermedi. 108.88. Değerlendir dedim. Burada 108.88 büyük eşitse 105'ten diye baktı ve sonucunu doğru olarak verdi bana. Sonucu da doğru olarak verdikten sonra burada da bir hata olmadığını anladım. Tekrar değerlendir dedim. Evet, burada da son olarak satış başarılı kısmına geldi ve bir hata olmadığını göstermiş oldu. Son olduğunu nasıl anladık? Çünkü bunu italik olarak formülden bağımsız olarak verdi arkadaşlar. Kapat diyorum. O zaman bir de hatalı iken formül değerlendir yapalım. Biraz önce 50 yapmıştım. Hata vermişti. Yine 50 yaptım. Yine formüller sekmesinden formülü değerlendir dedim. Formül değerlendir. Formunda değerlendire bastıktan sonra ilk sonucumu aldım. 103.33. Ne yaptı? 105'ten büyük değil. Bu sefer küçük oldu arkadaşlar. Tekrar değerlendir dedim. Evet. Bu sefer büyük değil küçük olduğu için, yani benim şurada verdiğim eşitliği sağlamadığından dolayı yanlış sonucunu döndürdü. Yanlış sonucunu döndürürse ne yapıyor arkadaşlar? Değerlendir diyelim. Bakın yanlış sonucunu döndürdükten sonra şöyle yapalım. Şu formülle şu formülü alt alta getirelim, bir kontrolünü yapalım. Bakın eğerler, sonra şu bölüm noktalı virgüle kadar bir sonucu vermiş. Yanlış. Evet tamam, burada da bir sıkıntı yok diyor. Daha sonraki noktalı virgülleri alt alta getiriyorum arkadaşlar. Tam şurada şu şekilde. Buraya kadar bir hata vermedi. Bu noktalı virgülde ise ad diye bir hata verdi. Satış başarısız yazması lazımken ad başarısız yazdı. Şimdi ad başarısız nedir arkadaşlar? Daha önceki videolarımızı izlediyseniz orada Excel'deki hata değerlerinin ne anlamına geldiğini anlatmaya çalışmıştım. Ad ne anlama geliyordu? Ben Excel'de böyle bir formül tanımıyorum anlamına geliyordu. Burada da bunu formül olarak görmüş. Nereyi? Satış başarısız kısmını. Değerlendir diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sonuca da geldim. Tekrar ad kısmını gördüm. Biz hatanın nerede olduğunu anladık. Hata buralarda yok. Formülün sonunda bir hata var. Bu hatanın da ad hatası olduğunu görünce dedik ki bu formül olarak algılıyor. Oysa burada biz formül vermedik. Bir metin verdik. Satış başarısız yazsın bana dedik. Dolayısıyla buraya çift tırnakları koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Bunu anladım ve enterladım. Bu sefer satış başarısız dedi. Artık Şunu tekrar 100 veya daha üzeri bir rakam yapalım. 150 diyelim. Satış başarılı diyor. Herhangi bir şeyde değerini düşürelim. Yetmedi. Şunun da değerini düşürelim arkadaşlar. Satış başarısız sonucunu çıkartmış oluyor arkadaşlar. Evet. Excel'de formülü değerlendir. Adım adım formülü bizim için sonucuna ulaştırıncaya kadar göstere göstere sonuçlarını adım adım değerlendiriyor arkadaşlar.